Herkese merhaba arkadaşlar, Paranın Adresi kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olursanız e, ve bildirimleri açarsanız ve bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, sitemize geçelim. İnvestTown arkadaşlar. Bunu ilk önce ben şöyle çıkayım. Nereden çıkıyoruz? Durun. Çıkış. Heh. Ee, ilk önce bunu size ben ödeme kartını göstereyim.
Инвесттаун.
Ee, burada da gördüğünüz gibi İnvestTown yetmiş dört ruble. Ee, <clears throat> sadece bu değil, bir sürü ödeme kanıtı var sitenin. Ama isterseniz beni bekleyin. Ben yarına ödeme kanıtını atacağım sitenin. Ee, şimdi site size üç, üç bin altın veriyor girişte. Ama ilk önce ne yapacaksınız? Diyelim sizde de şey değil, e, çeviri yok. Gelip bu site burada ya. Gelip buradan proje diyorsunuz. Buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. Ben robot değilim diye çek diyorsunuz. Sonra size kullanıcı adınızı falan soruyor. Onları da cevaplıyorsunuz. Onlar zaten basit. Şimdi ben hesabıma giriş yapacağım. Dediğim gibi buraya deminki yere e-postanızı yazıyorsunuz. Bakıyorsunuz kayıtlı mısınız sistemde değil. Sistemde kayıtlı değilseniz kullanıcı adını falan da soruyor. Şimdi <clears throat> size burada üç bin altın veriyor ve siz girip satın al kısmından şundan üç tane alabiliyorsunuz. Burada günlük, günlük bonuslar var. Sonra ve heh, işte V K, V K gidip gruplarına katılırsanız beş yüz altın. Yani işte beğenirseniz beş yüz altın. Video, video çekerseniz yedi yüz elli altın. İşte yüz görüntülenme online kalırsa iki bin altın. beş yüz gösterim on yorum, yirmi beğeni alırsa dört bin yorum, iki adet de bina. Size tavsiyelerinden bu kadar. Böyle ödülleri var. Tabi biz de bundan yararlanacağız ki yeni yeni yatırım sitemiz bu da. Şimdi altın al diyelim. Payerimizde kaç altın, şey kaç rublemiz var? üç, doksan yedi, altı.
E-mailimize gelecekmiş kod. <clears throat> Oturum aç. Kusura bakmayın, buraları da size gösteriyorum. Evet. yüz dokuz rublemiz var. Biz bir kesinti yapacağını düşündüğüm için bir yüz sekiz yatıracağım. Tamam. Payer. yüz. İlk yatırımlarda artı bonus veriyor. Ona göre fazla girmeye çalışın siteye. Confirm. <clears throat> Onayla.
Яндекс.Деньги, Киви, Payeer, OPay.
Evet arkadaşlar, bir dakika bile geçmedi.
Предоставляем круглосуточную поддержку.
Ödemem geldi. Şimdi satın işletmeler diyorum. Ve şundan alacağım iki tane. Tamam, sayfa yenile. Evet, aldım. İki tane de bundan alacağım. Evet, aldım. Sayfa yenile, yenileyin geliyor. Heh. Gördüğünüz gibi artık geldi. Çok, çok hızlı kasıyor bu. Ee, sonra sonra işte buradan depodan depoya gelip toplayacaksınız hisse senetlerinizi. Sonra hisse satış bölümüne gelip satıyorsunuz. yüzde ellisi buraya, yüzde ellisi buraya geliyor. Böyle arkadaşlar. Sitemiz çok hoş. Bakın yarın ödeme kanıtı gelir. Ee, günlük bonuslarınızı kaçırmayın. Ben bonus alıp yirmi dört saatte anlamadır. Benim tavsiye diyelim. Tavsiyelerinize bakın. beş derinlik var. Ee, böyle. Ee, grupta paylaştığım giden arkadaşlar olmuş. Benim tavsiye eşanjör. Buradan biliyorsunuz eşanjörden buradaki paranızı buraya aktarabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.